Arkadaşlar merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Videoyu geçmeden önce bana destek olmak isterseniz beğeniye tıklayabilirsiniz. Ve ayrıca yorumlarınız veya sorularınızı yazmanızı bekliyor olacağım. Sahip olduğunuz Arduino kartların hafıza birimlerinden olan EEPROM'un kullanımını ele alacağız. Arduino kartlarında olduğu gibi birçok program entegrelerinde Flash Memory, SRAM ve EEPROM hafıza birimleri yer almaktadır. EEPROM kullanıcı bilgilerin programın kullanım esnasında değişen bilgilerin enerjisi kesilse bile silinmeyen ve sadece istenildiğinde silinip değiştirebildiğimiz hafıza birimidir. Kapasitesi kullanılan modele göre değişiklik göstermektedir. Örnek vermek gerekirse Uno modelinde 1 KB, Mega modelinde 4 KB olduğunu biliyoruz. Ancak yine de bunun ne kadar olduğunu yazılım ile kendi kendine ölçtürerek görelim. Ve ayrıca her bir byte'ın 8 bitten olduğunu hatırlayalım. Evet, yapılacak işlemlerden sırasıyla bahsedeyim. EEPROM kapasite okuma, data yazma, data okuma, data güncelleme, data silme kullanımlarını ele alacağız. İlk olarak Arduino Mega ile devam edelim. Evet arkadaşlar, ben size daha önceden gerekli yazılım bilgilerini, program içeriğini hazırlamış bulunmaktayım. Ayrıca bu bilgileri, bu kodları açıklama kısmında erişiminiz için ekleyeceğim. Rahatlıkla indirip tekrardan siz de gerekli düzenlemeleri yapıp deneyebilirsiniz. Öncelikle Mega kartımızın USB port kablosunu takıyoruz. Ardından araçlar sekmesinden kartı Mega olarak ben seçiyorum. Siz Uno veya diğer kartlar hangi kartı kullanıyorsunuz onu seçersiniz. Ardından port ayarından takılı olduğu COM'un seçeneğini seçiyorsunuz. Benimki şu an için COM4'te. Ben COM4'ü seçmiş bulunmaktayım. Evet. Programın yüklemesini gerçekleştiriyoruz. Program yüklemesi gerçekleştirildi. Siz de gördüğünüz gibi EEPROM kapasitesinin 4096 olduğunu, yani 4 KB olduğunu görmüş bulunmaktayız. Şimdi ise yapacağımız işlem yazma işlemi. Bu 4 KB içerisinde 4096 ayrı noktaya 0 ila 255 arası rakam yazabiliyorduk.
Şimdi ise yapacağımız işlem şu. 1023. hücreye 255 rakamını yazacağız. Yükleme işlemine başlıyorum. Tabii ki bundan önce USB'yi çıkartıp takmak gerekiyor ve ardından tekrardan yükleme demem gerekiyor. Evet. Yüklememiz tamamlandı. Çıkışı temizliyorum. Com reset'e basıyorum. Bu programı tekrardan başlatıyorum ve 1023. hücreye 255 rakamını yazdığını şuradan anlıyorum. EEPROM write komutuyla 1023. hücreye 255 rakamını yazıyorum ve ardından serial print 1023. hücreye 255 sayısı yazıldı. Bir yazı yazdırdım. While bir döngüsüyle bunu sadece bir kere yaptırıyorum. Tekrar tekrar yaptırmıyorum çünkü EEPROM bozulabilir. Çünkü kısıtlı bir ömrü bulunmaktadır. Evet arkadaşlar. Şu an yazma işlemini tamamladık. Şimdi yapacağımız işlemse yazmış olduğumuz bu 255 rakamını okuyacağız. Tekrardan sizin için ben hazırlamış olduğum programı direkt olarak açıyorum. Hazırlamıştım. Evet, seri portu da başlatıyorum. Şu an program yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Şimdi burada kullanmış olduğum komut şu. Serial print ve EEPROM read komutunu kullanıyorum. Burada 1023. hücreyi oku. Burada ne yazıyor? Ne yazmıştık? 255 rakamını yazmıştık ve okuyup ekrana yazdırmış olduğu, serial print'ten yazdırmış olduğu rakamın 205 olduğunu görmüş bulunmaktayız. Evet. Şimdi sıra geldi update. Update ne işe yarar? Bundan size bahsedeyim.
Malum bildiğiniz gibi EEPROM'ların kısıtlı bir ömrü var. Ardı ardına tekrar tekrar yazılan şeyleri belli bir süreden sonra kabul etmez, yazılmaz ve biz bunu artık bozulmuş diyoruz. Entegre için bozulmuş diyoruz. EEPROM kaydetmediği için. Şimdi update komutunun özelliği şu. 1023'e biz 255 değerini yazdırmıştık. Ancak şimdi tekrardan 255 rakamını yazdırmak istersek bu update komutu yazmayacaktı. Neden yazmayacak? Çünkü orada zaten 255 rakamı yazıyor. Nasıl yazdırılır? Eğer bu yazdırılmış olan 1023. hücreye yazdırılmış olan 255 rakamından farklı bir rakam yazılmak isteniyorsa, ki biz bunu değer olarak atadık, değer 100 olarak atadık. 100 rakamı 255 rakamından farklı bir rakam olduğu için bunu kabul edecek ve yazdıracak. Şimdi zaten bir önceki komutta ne yazmıştık? 255'i yazdırmıştık. 255 olduğunu görüyoruz. Şimdi çıkış temizliyorum ve ardından update programımızı yüklüyorum mega kartımıza. Bakalım ne göreceğiz? 100 rakamını yazdırdığını göreceğiz mi? Sırasıyla yaptırmış olduğumuz için bu komutları. Evet gördük. 100 rakamını yazmış olduğunu gördük. Burada şunu istedik. 1023. hücreye değer rakamını yazdır. Değer neydi burada? 100'dü. Daha sonra ne yaptık? Yazdırdıktan sonra, update ederek yazdırdıktan sonra 1023. hücreye git, oku ve serial print'ten bunu yazdır. 5 saniyede aralık vermişiz bu arada. Evet. Update komutunu anlatabildiysek sıradaki işleme geçmiş oluyoruz. Silme komutu. Silmek derken 1023. hücreye 255, 100 veya farklı bir hücreye farklı bir rakam yazmış oluruz. Silmek şöyle oluyor. Buraya 255 değil de 0 rakamını yazdırdığımızda hücreyi aslında silmiş sayılıyoruz. Şimdi ne yaptık?
1023. Hücreye 100 yazdırmıştık. 100 sürekli içinde var olan komut bize serial print'ten aktarmaya devam ediyor. Aktarmaya devam etsin. Biz şimdi silme komutunu kullanıyoruz. Burada ne yapıyor? EEPROM'un büyüklüğü boyutunca, yani şurada şunu göstereyim size. EEPROM boyutu ne kadarsa öncelikle bunu ölçüyor. Ölçtükten sonra sıfırdan başlıyor. Bu EEPROM'un boyutu büyüklüğünde tek tek sıfırları yazmaya. EEPROM boyutunu eşitlendikten sonra işlem tamamlanmış sayılıyor. Ve ardından 13 numaralı LED'imiz şurada gördüğünüz aktif olacak ve silme işleminin tamamlandığını bize bildirecek. Programı yüklüyoruz. Evet, program yükleniyor. Program yüklenmesi tamamlandı. Şuradaki LED'in yanmasını bekleyeceğiz. Kartın üzerindeki LED'in. Evet, yandı. Yanmış olması tekrardan hatta bunu resetleyeyim ve görün. Başladı. Şu an içinde 4 kilobayt tüm bilgiyi şu an silmeye başlıyor. Silme tamamlandıktan sonra 13 numaralı LED çalışacak, çıkış verecek. Tamamlandığını haber verdi bize. Ve buradan da anlamış oluyoruz ki hücre boyutu boyunca şu length komutunu kullanıyor ve tamamını silmiş bulunuyor. Hepsini sıfır yazmış oluyor. Dolayısıyla işlemlerimiz tamamlanmış bulunmaktadır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, yeni bir eğitim videosunda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın.